Bank Asya birinci Lig gününden tüm futbol severlere iyi geceler diliyoruz. Pazartesi gecesi maç ve taraftar hikayeleriyle karşınızdayız. Az sonra Bank Asya birinci Ligi takımlarından Mersin İdman Yurdu ve Güngören Belediye'nin en esaslı taraftarları stüdyomuzda konuğumuz olacak. E, madem taraftar odaklıyız, biraz da onların sesi duyulsun, öyle değil mi? İlk konuğumuzu tanıtarak başlamak istiyorum bu gece programımıza. İşte Mersin İdman Yurdu taraftarları için Kadırgalı Aysel ya da onlar için Aysel Anne. Bakalım, tanıyalım. Az sonra da stüdyoda konuğumuza, konuğumuz olarak alalım.
Bir teselli ver tanrım, bir teselli ver tanrım. Senin of o halinden başka sana ne de o gerekten. Aranızda başka seni haril sen, yolun ecel olduksa da korkmam geçerdik. Yeter ki senin sen, sen
Aysel abla, Aysel anne diyelim biz yıllardan belli hep içimizde bütün kahrımızı çekiyor.
yolun ecel olduksa da korkmam geçerdik.
Kadırgalı Aysel o. Bir sıkıntımız olsa, bir durumumuz olsa başımızda onu görüyoruz.
Sen zaten her acının tiryaki se oldurt buldurtmuştun, ömür boyu bitmeden
İdman yurdulu gençlerin hepsine bir anne şefkatiyle bakıyor.
Normalde beni büyüten bir insan. yirmi yirmi beş senedir bana emeği var.
derdinle yoruldurtmuştun.
Her maça gittiğimizde işte yemeklerini yeriz.
Yeri geldiğinde oturup dertlerimizi birebir dinleyen, bize yardımcı olan, annelikten önce arkadaşlık yapıyor.
Ağlarsın, gülersin, sen sensiz ah yaşayamam, sen sensiz ah yaşayamam.
Her şeyini yeriz. Nasıl Hacı amca sembol olmuşsa o da bayanlarda Mersin'de sembol olmuş bir insan. Yani belki de Türkiye'de eşi benzeri yok. Çok kahrımızı çekiyor.
Her maça gitmeden önce yanındayız. Gözümüzü onun yanında açıyoruz. Yani sabah kahvaltımız olsun, yemeğimiz olsun, deplasmanda olsun.
Bu ev, bir de aşağıda bir evimiz daha var. Orası sürekli aşağıdaki eve herkes istediği gibi girip çıkabiliyor.
Aysel annenin evinin anahtarı yoktur. Kapıları açıktır. İstediğimiz gibi gireriz çıkarız.
Taraftarlara yemeklerini hazırlar. Ablacığım yani yorulmuyor musun falan dediğimde olsun diyor. Onlar da koşturuyorlar, maçlara falan gidiyorlar.